Orta alanda Eboué ve Selçuk. Galatasaray yine bütün hatlarıyla rakip yarı alanda. Bir uzun top, bir hata ve gol! Gol, gol Umut Bulut! 19. dakika Galatasaray 1-0 önde. Golün altında imzası olan isim Umut Bulut. Çok büyük bir hata Mert Günok'tan.
Isınmadı ama. Isınmadığı için.
Henüz oyuna gireli 2-3 dakika olmuştu. Umut araya girdi. Fırsatçılığını konuşturdu ve golü attı.
Ya.
Süper Kupa'da Galatasaray 1-0 önde. İşte Bekir ve Mert,
Mert muhtemelen bırak dedi. Bekir de bıraktı.
ardından da araya giren Umut golü yaptı. Galatasaray'ı öne geçirdi. Süper Kupa'da şimdi 1-0 önde Galatasaray.
Ya atma, hayır.
Bu arada sarı kırmızılı tribünlerin bulunduğu bölgeden sahaya yanıcı patlayıcı maddeler atılıyor. Gol sevinci tamam ama bu tabii çok doğru olmuyor.
Gerek yok bu kadar. Gerek yok ya.
Ortalığı tam bir duman bulutu kapladı. Tribünlerde meşaleler.